YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün temel imalat işlemler, işlemleri dersinde E konusunu işleyeceğiz. İlk olarak E'nin tanımından başlayacağız. Arkadaşlar, E parçanın üzerinden talaş kaldırma işlemidir. E'mizi iş parçası üzerinde temas ettirerek e, talaşlar kaldırırız. Bu şekilde e, iş parçasını istediğimiz ölçüye, istediğimiz e, yüzey kalitesine getirmiş oluruz. E, Daha sonra E çeşitlerine bakacağız. E çeşitlerine baktığımızda e, atölyemize kullanacağımız beş çeşit E var. E, lama E'ye, kare E'ye, üçgen E, yuvarlak E ve yarım yuvarlak E olmak üzere beş çeşit E'mizi kullanacağız. Bu E Evet arkadaşlar, daha sonra bu iş parçasını sabitlememiz lazım. Parçayı sabitlerken e, mengene aletini kullanıyoruz. Atölyemizde altmış yetmiş tane bunlardan bulunuyor. E, mengene iş parçasını sabitler. Peki nasıl sabitler? E, içinde bulunan vidalı milin hareketi, vidalı milden hareketini alarak e, sıkma kolunu çevirerek çeneleri birbirine yaklaştırırız ve sıkma işlemini gerçekleştiririz. Mengene başında e, duruş pozisyonu var. Mengene başında duruş pozisyonunu öğrenelim şu an. E, mengene başında durar, dururken mengene yüksekliği ile dirsek yüksekliği arasındaki mesafemiz beş ila sekiz santim olacak arkadaşlar. Sol ayağımızı ise omzumuz kadar ileri atıp e, bu ileri attığımız ayağımızı dizini kır, dizi, ayağımızdaki dizimizi kırarak e, duruş pozisyonunu gerçekleştirmiş olacağız. Peki bundan sonra E'mizi yaptık. İşte mengeneye bağladık sıkıca parçamızı. Duruş pozisyonunu yaptık. Bir de tutuş pozisyonu var arkadaşlar. Ve E'yi tutuş pozisyonu. E'yi tutuş pozisyonu nedir? E'yi tutuş pozisyonu sağ, sağ alaklar için konuşuyorum. Sağ elinizi e, baş parmak yukarıda, diğer dört parmak aşağıda olacak şekilde çok fazla sıkmadan E'nin sapını tutarız. E, sol elimizde ise sol elimizin avuç içiyle ise e, üzerine bastırarak iş parçası üzerinden talaş kaldırmamızı sağlar. Peki bu E işlemini yaptıktan sonra bunun e, düz, her taraftan eşit talaş kaldırdığımız, ta, talaş kaldırdığımızı nasıl öğreniriz. Bunun içinde düzlem yüzey kontrol aletleri vardır. Bunlara biz arkadaşlar gönye deriz. Sabit açılı gönye, doksanlık, kırk beşlik, altmışlık, yüz yirmilik olmak üzere birçok çeşidi vardır. Bu gönyeye e, parçamızı temas ettiririz. E, yaptığımız e, kısmı. Ondan sonra ışığa tutarız. Işık geçerse yanlış yapmışız, her, her yüzeyden eşit talaş kaldır, kaldırmamışız demektir. Ama parçayı koyduğumuzda ve ışığa tuttuğumuzda ışık geçirmiyorsa demektir ki her yüzeyden eşit derecede talaş kaldırmışız demektir. Peki ee, daha sonra ayarlı açı gönyeleri var. Ayarlı açı gönyelerinde ise e, istediğimiz gönyeyi istediğimiz açıya gelerek, getirerek kontrol sağlıyoruz. Sabit açılılarda bu tarz bir şey yoktu. Ayarlı açı gönyelerinde istediğimiz açıya getirerek düzlem yüzeyini kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Mengene başında duruş pozisyonunu gördük. İş parçasının eğlenmesini yaptık. Düzlem yüzey kontrol aletini gördük. Eğleme sırasında me- meydana gelecek kazaları, alınacak önlemleri konuşalım birazcık da. E sapı doğru ve sağlam takılmış olmalıdır. Kırık veya çatlak, sapsız eğe kullanılmamalıdır. Eğleme yaparken sapın çıkması ya da sapsız eğe kullanılması eğenin kuyruk kısmının elimize batmasına neden olabilir. Bu tehlikeli bir durumdur arkadaşlar. O yüzden her gün iş parçasını eğlerken bu kontrolleri yapıp işimize başlayacağız arkadaşlar. Eğleme sırasında çıkan e, talaşları üfleyerek temizlememeli. Üflenen talaşlar kendi gözümüze ya da karşımızdaki kişinin gözüne kaçabilir. Çıkan talaşları bir fırça yardımıyla temizlenmelidir arkadaşlar. Bir sonraki madde, eğleme yaparken tüm dikkat yapılan işe vermelidir. Aksi takdirde eller mengeneye çarpabilir. Bu da önemli bir madde arkadaşlar. Bizim genelde hani hep beraber çalıştığımız için e, birbirimize bakıyoruz, şakalaşıyoruz. Bu, bu ufak tefek böyle konuşmalar geçiyor aramızda. Ama e, bunları yaparken dikkatimizi vermediğimiz için bazen ellerimiz mengeneye çarpabiliyor ve ufak kazalar oluşabiliyor. Bunları önlemek için tüm dikkatimizle eğleme işlemini yapacağız. Ee, E'yi mengeneye bağlı olan iş parçası üzerine bırakmayınız. Ayağınıza düşebilir ya da düşüp kırılabilir. Bunun için de ne yapacağız? Her işlemin sonunda E'mizi masanın üzerine koyacağız. İş parçasının üzerine bırakmayacağız arkadaşlar. Burada güzel bir hikaye var. Bunu geçiyorum. Markalama. Arkadaşlar markalama konusunu işleyeceğiz şimdi. Markalama Şu şekilde arkadaşlar, iş parçasının üzerine yapacağımız işin teknik, teknik resminin çizilmesidir markalama. Bize sağladığı en büyük avantaj ise e, sök tak yapmamıza e, gerek kalmaz. Yani bize zaman kazandırır. Hem de daha doğru işlemler gerçekleş, e, yani daha, daha doğru e, işlemler gerçekleştirmemizi sağlar. Nedeni ise e, markalama yapmazsak nereye kadar eğileceğimizi, nereden keseceğimizi, nereden delik deleceğimizi bilemeyiz. Bu nedenle <clears throat> e, markalama işlemini çok önemlidir. Bize bu tarz avantajlar sağlar. Yani ben e, yüksek doğruluk ve zaman e, kazanmak olarak görüyorum markalamayı. Önemli bir işlemdir bizim el işlemleri ders konumuzda. E, markalamada kullanılan aletlere bakarım arkadaşlar. Sürmeli kumpas bir makinecinin olmazsa olmazıdır sürmeli kumpas. En çok kullandığımız ölçü aletidir. E, ve bu ölçü aletini kullanmayı daha sonraki derslerde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şu anlık sadece e, markalama işleminde ne işe yaradığını öğreneceğiz. Markalama işleminde yaptığımız işlemlerin kontrolünü sağlar. Yani mesela yirmi milimetreye kadar eğileceksek e, bunun mesela eğledik eğledik baktık yirmi virgül bir çıktı. Demek ki sıfır virgül bir milim daha eğlememiz gerektiğini anlayacağız ve sıfır virgül bir daha eğleyeceğiz. E, yaptığımız işlemlerin dediğim gibi uzunluk kontrolünü yapar kumpas arkadaşlar. Bir sonraki mad-, madde markalama plate'leri arkadaşlar. Markalama plate'leri bir masa olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Markalama işlerini biz bunun yüzeyinde yaparız. Yüzeyi taşlanmış metal bir mar-, markalama aletidir. Dediğim gibi üzerinde e, markalama işlemlerini gerçekleştiririz. Düz ve e, hassas bir zemin olduğu için e, çizgi, yaptığımız çizgiler, işlemler de ona göre hassas olur arkadaşlar. Bu da önemli bir markalama aletidir. Miyengir arkadaşlar. E, miyengir birbirine paralel düz çizgiler çekmemize yarar bu e, markalama işleminde. E, en çok kullanacağımız aletlerden biridir. Hassastır arkadaşlar. Yani e, bir bölü yirmilik hassaslığında ya da bir bölü ellilik hassaslığında miyengirler çalışabilir. Ve yatakları bu arkadaşlar parçayı markalama yaparken sabitlememize yarar. Bizim atölyemizdeki mıknatıslıdır. Burada e, sabitlemeli olan da var ama bizde bu üstündeki şu üstteki aparat yok. Sadece mıknatıs var. Mıknatısla parçamızı bağlarız ve e, sabitleme işlemini gerçekleştiririz. Sonra daha sonra işte mesela meyengirle çizgi çekeceğiz diyelim. Meyengir'e istediğimiz ölçü ayarları sallıyorum. yirmi virgül iki, yirmi virgül ikiye ayarlayıp parçanın üzerinde birbirine paralel çizgiler çizebiliriz arkadaşlar. Çelik cetvel. Bu arkadaşlar bildiğimiz cetvelin çelik olan hali. Hassas, yani kumpasa göre daha az hassaslıktadır. Ee, Ölçme ve kontrol işlemlerinde kullanılır. Çizecekler uçları sivri çelikten yapılmış markalama alet, aletidir. Çelik cetvel ve çizecek kombinasyonu ile beraber e, iş parçası üzerinde çizgiler çizmeye yarar. Gönyeden bahsetmiştik arkadaşlar. Aynı gönye. E, düzlem yüzey kontrol aleti. Yine kontrol işlemlerinde kullandığımız bir alet gönye. Pergel, pergel teknik resimden de ve ilkokuldaki resim derslerimizden de bileceğimiz gibi e, daire ve yay çizmeye yarar. Ama tek fark buradaki bizim pergelimizin iki ucu da sivri e, çelik malzemeden yapılmış olması. Çünkü kağıdı çizerken kalem kullanabiliriz ama e, bir iş parçası üzerinde çalışırken e, bu pergeli kalemle kullanmayız. Dediğim gibi direkt iki ucu sivri çelik malzemeden yapılmış e, bir markalama aletidir. Nokta arkadaşlar, nokta da önemli bir alet. E, nokta sert çelik malzemeden bir ucu sivri, diğer ucu düz olacak şekilde yapılmış markalama aletidir. Şekli de şöyle gördüğünüz gibi. Diğer tarafın düz olmasının sebebi ise arkadaşlar oraya bir sonraki de mark, e, bir sonraki maddede göreceğimiz çekiçle biz oraya parçanın üzerinde e, mesela diyelim ki daire çizeceğiz. Dairenin bir merkezini bulduk. Mengirlerle çizgilerimizi çekip dairenin merkezini bulduk. Daha sonra nokta aletini bu çizgilerin kesiştiği yere koyarak üzerine çekiçle vurarak ince bir parçanın üzerine ince bir nokta koyarız. Bu bize ne avantaj sağlar? E, daire ve yer merkezlerinde pergel kaymasın diye, delik merkezlerinde ise matkap doğru merkezlesin diye e, sınır çizgi, çizgilerimizi daha düzgün, e, daha doğru bir şekilde yapmış oluruz. Çekici de anlattık arkadaşlar. Çekiç dediğim gibi e, bildiğimiz bir alet. Merkezleme çanı ve merkezleme gönyesi var. E, bunlar arkadaşlar silindirik parçaların e, merkezlerini bulmaya yarar. E, mesela burada merkezleme çanına bakalım. En büyük çap burası, en küçük çap burası. Silindirik parçaların mesela diyelim ki şurası yüz milimetre. Yani bu merkezleme çanı yüz on milimetreye ölçmez. Diyelim ki şurası da e, on milimetre. Bu da e, dokuz, yani on milimetre ile yüz milimetre arasındaki çaplardan çaplarda oluşan silindirik parçaları ölçer demektir. Bu vidalı mili, e, vidalı çiviyi de döndürerek e, parçanın üzerinde silindirik parçanın merkezine bir işaret koymuş oluruz. Markalama boyası arkadaşlar. Markalama boyası e, aslında en başta kullandığımız, yani ilk olarak biz parçanın yüzeyini boyarız. Niye peki boyarız diye sorabilirsiniz. Hocam niye boyadık? Çünkü markalama yapılacak yüzeyde markalama çizgilerin daha net görünebilmesi için iş parçanın yüzeyine e, sürülür. Mesela diyelim ki kırmızı rengini kullandık. Eğer kullanmasaydık parçamız gri, metal grisi.
E, çizgimizi çektiğimizde gene çizgi gene gri olacaktı. Ama markalama boyası sayesinde e, marka artık parçamızın yüzeyi kırmızı, e, çizdiğimiz çizgide hani boyayı oradan kaldırdığımız için gri olur. Yani kırmızı gri kombinasyonu e, daha belirgin gözle görülür çizgilerin oluşmasını sağlar arkadaşlar. Bugünkü dersimiz buraya kadardı. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, iyi dersler diliyorum arkadaşlar.